Canlıcı'dan herkese merhaba. Yine sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. ANTALYASPOR Galatasaray maçı öncesi yine buluştuk. Biliyorsunuz bugün yayınımız vardı zaten. Hem Mert Doğan'ın hem benim de tahminlerim bugün gerçekten iyi gidiyor. Mert Doğan nasılsın?
Herkese selam. Gökhan, önce tebrik ediyorum. Yani çok iyi gidiyorsun.
Teşekkürler. Sen de iyisin. Sen de iyi gidiyorsun.
Benim de kuponum Paris Saint-Germain maçına kaldı. Bakalım üst gelirse kupon gelecek. Onun dışında Galatasaray, Antalyaspor Galatasaray maçının kadroları belli oldu. Ben hemen bir okuyayım istiyorsan. Hızlıca girelim olaylara.
Tabii.
İlk önce Galatasaray'ı sayayım.
Tamam.
Kalede Muslera, klasik. Defans hattı zaten soldan itibaren Jakobs, Bardakçı, Sanchez, Kaan Ayhan sağ bek oynuyor. Önde çok formda olan son zamanlarda Gabriel Sara, Torreira ikilisi çok iyi bir ikili. Solda Szalai, ortada Mertens. Çok formda olan Yunus Akgün sağ açık. Santrfor'da da son dönemde düşüş yaşayan Icardi var. Bakalım neler olacak. Antalyaspor'un kalesinde Piric var. Yılmaz, Sarı, Talisson, Vural, Petrushenko, Rakip, Townsend, Larsson, Van der Streek ve Samudio. Yani Alex'in klasik zaten ilk 11'i bu. Kadrolar böyle Gökhan.
Samudio aslında böyle bir daha ofansif bir oyuncu ama tam santrafor değil. Yine santrafor mu oynuyor Mert Doğan?
Santrfor değil tabii canım, aynen öyle.
Aynen.
Aynı Beşiktaş maçında olduğu gibi İstanbul'daki ve Fenerbahçe mücadelesinde de yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Samudio'yu santrafor'da kullanıyor Alex. O yüzden de zaten böyle çok yani gol bulabilen, çok hücum atraksiyonları olan bir takım değil Antalya. Ben çok beğenmiyorum Antalya'yı, açık söyleyeyim. O yüzden de ben aslında düşük skorlu bir Galatasaray galibiyeti beklediğim yayında da söylemiştim. Ya muhtemelen Antalyaspor gene Fenerbahçe maçı gibi kapandı, kontratak kovaladı. Bir mücadele olacak. Bilmiyorum sen nasıl okuyorsun maçı?
Yani ben de şimdi şöyle baktım. Sabah zaten yayında da söylemiştim. İşte Alex olması, maçın Galatasaraylı olması, Antalyaspor'un başında olması Alex'in biraz daha bu maça futbolcularını perçinlemiştir diye düşündüm. Zaten sabahki yayında da söylemiştim bunu. Ben biraz öyle baktım. Yani Antalya tamam iyi değil. Yani zaten güç olarak da bayağı düşükler zaten Galatasaray'dan. Ama ben bunları hani biraz da biliyorsun Türk futbolu böyle şeyle oynanıyor ya. Yürekten oynama tarzında. Alex'in de böyle bir perçinlediğini düşünüyorum. Puan almak isteyecektir Galatasaray'dan. Ne olursa olsun Alex'in Fenerbahçeli olduğunu zaten bilmeyenimiz yok. Yıllarca oraya emek vermiş. Yarı Türk, yarı Brezilyalıyım diyen kendisi zaten.
Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isteyecektir. Ben biraz böyle baktım. Yani bir puan koparabilmek için maça çıkacaklardır. Yani galip gelirler mi, gelemezler mi Galatasaray'a karşı onu bilemeyeceğim ama Galatasaray çok büyük takım. Çok büyük oyunculara sahip. Antalya buna nazaran hala dedim yani santraforu bile yok. O denli bir oyun yapısı olacak. Maçı tutacaklarını düşünüyorum. Aynı kanaatteyim ben de seninle. Maç daha çok Antalya yarı sahasında oynanacak diye düşünüyorum. Ama Samudio Beşiktaş maçında izledim ben mesela. Antalyaspor 2 gol atmıştı. Samudio da böyle kontralarla golü yapabilen bir oyuncu ama ofansif anlamda özellikle 3. bölgede çok büyük sıkıntıları var Antalyaspor'un. Yani bu savunma hattına nasıl delecekler bilmiyorum. Hele ki Kaan Ayhan'ın oynaması yani iyice bir dörtlünün de böyle savunma ağırlıklarının yüksek olduğu bir mücadele olacak aslında diyebilirim.
Hemen yorumlara bakalım. Gıda San Makina selam gençler demiş.
Gençler.
BR Reaksiyon süper abiler, emeğinize sağlık.
Antalyaspor'un.
<laughs> Tevfik Tufan Gökhan Hoca yuh yazmış sana. 12'de 11 gidiyorsun şu an. Aynen öyle, tebrik ediyoruz. Ne yaptın ya diyor. 8.5 üstü korner ne diyorsunuz? Korner videomuza bakın arkadaşlar. Biz Gökhan'la çok kornerlerden anlamıyoruz.
Evet, bu korner sarı kartları çok soruyorsunuz ama biz çok o denli yani ilerlemiyoruz korner ve sarı kart, işte kırmızı kart kartlardan. Onu zaten kornercimiz de var. Emrah Çekirdekoğlu'na buradan selamlar olsun. O zaten sizin isim bilgilendiriyordur arkadaşlar.
Şu United maçı da ikimiz de 3.5 alt demiştik. Eğer o da yani artık son dakikalar öyle biterse çok iyi olacak.
Allah ben senden çaldım onu Mert Doğan. Ben sana söyleyeyim.
Yani normal şartlarda bu seri devam edecek.
Kopyala oldu.
Ha, bozulursa, bir gol daha olursa o 7 maçlık seri bozulmuş olacak. Ya 8'e 8 olacak ya 8'e 7 olacak. Bakalım son dakikalar ne olacak? Hep beraber göreceğiz.
Bu hafta bozulmaz. Bu hafta bozulmaz.
Hatta bakayım dakika 82, şu an 2-1 hala. Yani United galip geliyor aslında, şaşırtıcı olan o. Yani şaka gibi. İlk defa yani uzun zamandan sonra galibiyet alacak United belki de, bakalım göreceğiz. Harun Kaya kasayı Trabzonspor'a bastım geldi. Şimdi hepsini Galatasaray'a basacağım. Sonra da Real'e basacağım demiş. <laughs> Vallahi güzel, fena değil. Kasa katlamaya devam.
Mert Doğan, sen Trabzonspor'a ne demiştin?
Ben KG demiştim. Olmadı maalesef. İsmail Tanrıverdi. Galatasaray ne yapar eder kazanır. Ben de öyle düşünüyorum. Az gollü bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum. Ben hatta risk aldım biliyorsunuz. 2-3 gol aralığı demiştim 2-0-2'den. Hatta o oran düşmüş 1.95'e. 2-3 gol aralığında biter diyorum ben Galatasaray maçı. Bakalım başka yorumlar.
Hocalar Galatasaray 2, Arsenal 2 banko gelir mi? Yani evet, mantıklı duruyor. Mantıklı duruyor. İlham Ahmedov hocalar aynen gelir mi dedim. Pardon, okudum zaten, özür dilerim. Mert Doğan bizim Dobra abimiz ne diyorsa o demiş. Eyvallah, sağ olsun. Şimdilik yorumlar böyle Gökhan. Yani şimdi çok formda bir Yunus Akgün var Galatasaray'da. Yani gerçekten helal olsun Yunus Akgün'e. Yani bu resmen Galatasaray için piyango bu sene. Hiç beklenmedik bir şey bence. Kerem Aktürkoğlu gittikten sonra yani herkes acaba ne olacak derken bir anda Yunus Akgün ortaya çıktı ve Galatasaraylıların resmen yüreğine su serpti performansıyla. Bir tarafta da Gabriel Sara, yani normalde bonservis parasının altına ezilir mi deniyordu ama o da Galatasaray'da bence uyum sürecini çabuk atlattı ve çok etkili oynamaya başladı Galatasaray'da. Yani bence parasının altında ezilmiyor açık söylemek gerekirse. İyi bir transfer oldu, ortaya çıktı. Hala yorumlar geliyor. Mert Doğan al gülüm ver gülüm maçı al bu kirazdan kalmaz birazdan demiş İlkar Nurusov. Yani evet, biraz öyle maç bekliyoruz yani biz de. Gökhan da ben de öyle bekliyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Yani öyle bekliyoruz ama ben Antalyaspor Galatasaray oynamıştım. Yani sabahki yayında da söylemiştim. Ben Antalyaspor'un gol bulacağını düşünüyorum. Ama kazanan tarafında Galatasaray olacağını düşünüyorum diyebilirim arkadaşlar.
Evet, düşük skorlu bir Galatasaray galibiyeti oynanabilir aslında. Ben de öyle oynadım kafamda.
Mert
Aynı Fenerbahçe maçında olduğu gibi nasıl Fenerbahçe 2-0 yendi burada Antalya'da Antalya'yı. Galatasaray'da düşük skorla yenecektir diye düşünüyorum. Yorumlar geliyor. İlkar Nurusov, pardon İlkam Ahmedov, Real'de eksik yok, 2 banko gelir diyor. İnşallah gelir. Gökhan'ın kuponu var çünkü. Real Madrid kazanır dedi.
Aynen.
Senin diğer maçın neydi kuponunda Gökhan?
Arsenal'da.
Arsenal. Evet, yani o kupon da mantıklı duruyor bu arada.
Evet.
Ya abi Juventus Ünal Bayramzade abi Juventus ne yapar demiş. Yani Juventus maçında ben Lazio'nun gol atacağını düşünüyorum. Ona göre oynamıştım.
Aynı şeyleri düşünmüştük. İkisine de aynı yazmıştık. Yani ikimiz de aynı şeyleri söyledik diye hatırlıyorum maçıyla ilgili.
Ya Furkan Sarıkafa <laughs> soyadı enteresanmış. Newcastle bitirdi bizi ya diyor. Yani evet arkadaşlar, bazen de maçlar yani yani son 3 maçında Brighton'ın anlattık 15 gol olmuştu. İşte 4. maçta bak deplasmanda Newcastle maçı alt bitiyor şu an. Yani 2.5 altı bırak.
Yani
0-1 0-1 gol aralığında bitiyor.
Newcastle'ın kendi evinde gol atamaması da çok mucize bence. Yani bütün takıma gol at, bütün takımlara gol at. Newcastle'ın evinde gol atamaması da mucize.
Enteresan aynen. Yani Tolga Beydüz selamünaleyküm. Aleykümselam. Tolga Beydüz iyi yayınlar abiler demiş, sağ olsun.
Aleykümselam.
Davu, Mert Doğan Başakşehir'den yatırdın bizi. Vallahi ben çıkıp ben mi atacağım golü arkadaşlar? Ya normalde atması lazımdı yani. Yani form durumu onu gösteriyordu ama işte Trabzonspor da enteresan ya. İniş çıkışlı. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz.
Trabzonspor yenilmez armada. Yenilmiyorlar.
Ryan Baba maç sonu 2 ve 1.5 üst olmaz mı zaten? Biz de öyle bekliyoruz zaten maçı. Galatasaray maçını.
Aynen.
Gökhan BR reaksiyon. Gökhan Kaya bunu da bilir, rahat olun demiş. Evet, Gökhan bugün formda. Gökhan'ın bence açın videoyu tahminlerine, bu kalan maçlara tahminlerine bakın. Şu an iyi gidiyor. Böyle iyi gitti mi iyi gider yani.
İnşallah gelir ya çoğu. 19 maç arkadaşlar. Dile kolay. Bugün 19 maç konuştuk tam.
Evet ya.
Siz de hak. Yani abi yok ondan yattı bir tanesinden falan. Yani bildiklerimizi de es geçmeyin. Biz hep söylüyoruz yani kendiniz süzgeçinizden de geçirin oynarken.
Ya onu bırak, kuponların gelme ihtimali çok yüksek. Diyorum benim kuponum bak, benim kuponum ya zaten Leverkusen maçı bas bas KG diye bağırıyordu.
Aynen.
1.38 oranı vardı yani inanılır gibi değil. Bence hediyesiydi yani. Tutturun hediyesiydi öyle söyleyeyim 1.38'den KG. Ben Hoffenheim maçı da üst oldu neyse ki. Bir tek Paris Saint-Germain üstüne kaldı benim kupon. Senin kupon da çok mantıklı Gökhan. Yani bak hala oynanabilir. Arsenal ve Real Madrid kazanır da gelmesi yüksek ihtimal. Onu belirtelim. Arkadaşlar hala vaktiniz var. Bu arada Tuttur'un da hoş geldin kampanyasını unutmayın. 300 TL'ye kadar bonus veriyor Tuttur. Arkadaşlar koyuyorlar yorumlara bizim çetede. Hemen abone olduğunuzda Tuttur'a 300 TL'ye kadar bonus alabiliyorsunuz ilk kuponunuzla beraber ve şu anda bu kuponları hala oynayabilirsiniz diyelim. Tolga Beydüz abiler 2 adet sağlam 2 maç verir misiniz? Yüklü oynayacağım demiş. Yani işte Arsenal kazanır. Real Madrid kazanır. Paris Saint-Germain üst. Bunlar yani mantıklı tercihler bence. Süper abiler çok güzelsiniz. Daha ne olacak? Sanki millet tutturuyor, konuşacak bir durum yok diyor. Doğru. BR reaksiyon doğru söylüyor. Yani daha ne yapalım abi? 19 maç yorumladık. Yani bende şu an 3 fire var. Bakalım gerçi Newcastle'da gerçi şey oldu da fire oldu maalesef. Ama Gökhan da gayet iyi gidiyor. Kuponlarımıza gelecek gibi duruyor bakalım inşallah. Şimdilik durum böyle. İsmail Tanrıverdi. Arsenal maç sonucu 2, Galatasaray maç sonucu 2. Yani evet bu da mantıklı gözüküyor. Ne diyorsun Gökhan? Sence de mantıklı mı?
Mantıklı, bence de mantıklı. Zaten her ikisini de söyledim. İstersen son oranlara bakalım. 4.83 Antalyaspor'un oranı, beraberlik 4.08, 1.35 Galatasaray kazanır arkadaşlar. 2.5 üstün oranı 1.35, altın oranı 2.22. Karşılıklı gol varın oranı ise 1.46, karşılıklı gol yok. 1.97 son oranlar bunlar. Ben en son aldığımda 1.44'tü sanıyorum. 0.5 üst Antalyaspor. Onun oranına bakacağım. Son ne olmuş diye arkadaşlar.
Ben 1.40 diye atıyorum ama sen tekrardan bak istiyorsan.
1.31'e kadar düşmüş ev sahibi 0.5 üst.
Allah Allah. Antalyaspor'dan gol bekleniyor o zaman.
1.31'e kadar düşmüş. Sen ne demiştin Mert Doğan? İstersen tekrarla, ona göre de arkadaşlar Yazsınlar.
Ben bu arada dur, arkadaşım gelmiş Orhan. Orhan Çelik'e selamlar buradan.
Orhan selamlar.
Kardeş Orhan'ı sen de tanırsın. Çalımcı Orhan.
<laughs>
Slalomcu. Sağa sola iki tarafa da çalım atabilen kardeşlerimizden biri, arkadaşlarımızdan biri. Halı sahada etkilidir Orhan.
Peki Orhan beni tanır mı nasıl futbolcu olduğumu bilir.
Ya Orhan da hasta Fenerli diyor ki bak o da tabii şimdi ekran başında muhtemelen Antalya'dan puan çıkarmasını bekleyecek. Hasta Fenerlidir Orhan. Mert'cim Antalya Alex'e sürpriz yapmaz mı?
Antalya
Yapsın be diyor. Ya biz tabii
Alex yapar, Antalya gol atar.
yani Orhan biz senin gibi şu an tabii yorum yapamayız tabii haliyle. Biz burada objektif olmak zorundayız. Sen tabii ki puan kaybetmesini bekliyorsun Galatasaray'ın. Tabii ki Alex Fenerbahçeli olduğunu herkes biliyor zaten. Sezon başında da Fenerbahçe olduğunu belirtmişti hatta Antalyaspor'un başına geldiğinde böyle bir Antalyaspor yönetiminden biliyorsun ihtar yemişti hani bu konuşmayla alakalı. Yani Alex çelme çakmaya çalışacaktır. Zaten bir de Alex kovulmak istemiyorsa ya bu maçta bir şeyler göstermesi lazım. İlham Ahmetov, Mert abim takım ve oyuncu yorumlarını süper demiş. Sağ ol İlham. Elimizden geldiğince yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Harun Kaya demiş ki abi Paris maçına gideceğim. Bankonun bankosu zaten demiş. Harun Kaya herhalde Fransa'da yaşıyor. Paris'te. Selamlar. İnşallah 1 ve üst demiştim ben. Bu arada Newcastle gol atıyor, onu da söyleyeyim.
Atıyor mu?
Derken iptal oldu galiba. Yok. Maalesef. Yani şimdi görürüz birazdan ama gol olacak mı diye şöyle bir şey yaptım. Baktım. Yok bak o maç patladı artık. Yapacak offside'miş zaten.
Aynen. O maç
Arkadaşlar o maç patladı. Yapacak bir şey yok.
duruyor o maç.
O maçı gözyaşlarıyla maalesef çarpı olarak yazdık hanemize. Yapacak bir şey yok. Yani normalde buram buram üst kokan maç 0-1 gol aralığında bitiyor. Şaka gibi. Ya ama tabii bunlar olacak yani arada. Ömer Faruk, Mert abi Galatasaray toplam 8 korner kullanır oranı 3. Ne diyorsun, gelir mi? Ya biz kornerden anlamıyoruz dedikçe bize korner soruyorlar. Ya bizim kornerci arkadaşımız var zaten, videoları var. İzleyin o videoları. Orada söylüyor zaten.
Köşeyi dönen adam var. Köşeyi dönen adam. Emrah Çekirdek.
Efendim?
Köşeyi dönen adam. Emrah Çekirdekoğlu'nu izleyin.
Aynen, Emrah Çekirdekoğlu boşuna mı çekiyor videoları kardeşim? Onları da açın izleyin yani. Orada çocuk analizlerini söylüyor zaten. Ben kornerden anlamıyorum.
Biri de bana yazmış ki abi basketbol da konu. Ya dedim ben basketbol hiç alakam yok. Yine Mert Doğan'ın hani NBA falan hiç.
Bak ben kornerden anlamam ama ben solan biliyorsun çok iyi korner atarım. Kam kafaya böyle bırakırım yani Caner Erkin gibi çok iyi korner atarım, öyle söyleyeyim.
Korner bizim işimiz değil. Yavaş yavaş kapatalım istersen. 5 dakika var.
Aynen maçta başlayacak. Ben tekrar son kez tekrarlayayım bahsimi. Ben biliyorsun sabah yayınında da ben risk alacağım dedim. Ben aynı Fenerbahçe maçı gibi az gollü bir maç bekliyorum. 2.05'ti ben aldığımda oranı, yanlış hatırlamıyorsam. 2-3 gol aralığında biter dedim ben bu maç. Aynı Fenerbahçe maçında olduğu gibi şu an 1.95'e kadar düşmüş. Ben yani az gollü bir maç bekliyorum. Yani atıyorum belki 1-1 berabere biter. Yani Antalya belki beraberlik koparabilir. Ya olmazsa 2-0 Galatasaray ya da 1-2 Galatasaray galibiyeti de olası diye düşünüyorum.
Evet, ben de zaten söyledim, Antalyaspor gol atar oynamıştım sabahta. Yani ev sahibi 0.5 üst 1.40'larda bir şeydi ama şu an 1.33'e kadar düşmüş herhalde. Yani ben Antalyaspor'un gol atacağını düşünüyorum.
Haydi bakalım o zaman hep beraber göreceğiz. Herkese bol şans. Tuttur'un kampanyasını hatırlatarak tekrardan yayını kapatalım. Arkadaşlar yeni üyelere Tuttur'un 300 TL'ye kadar bonus hediyesi var. Bunu bence kaçırmayın. Hala da maçları oynayabilirsiniz. Hemen linkte eğer tıklarsanız Tuttur'a üye olup yeni üyelere verilen 300 TL kadar bonusu kazanabilirsiniz diyoruz. Sizleri seviyoruz ve herkese bol şans.
Yarın 11.30 yine birlikteyiz. Unutmayalım.
Aynen, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.